Şeftali mevsimindeyken çok güzel bir tatlı tarifim var. Bunun için iki tane büyük boy şeftaliyi önce soyuyorum. Sonra küçük küçük doğruyorum. Doğradığım şeftalileri tavaya alıyorum. Üzerine çeyrek çay bardağı kadar su ekliyorum. Orta ateşte şöyle biraz erisinler. Orta ateşte şeftaliler pişerken ben de nişastasını kenarda hazırlıyorum. Silme olacak şekilde çok dolu değil. Mısır nişastası kullanıyorum. Şöyle tabağıma aldım. Çeyrek çay bardağı kadar da su ile açıyorum nişastayı. Biraz yumuşasın şeftalilerimiz, üzerine alacağım. Şeftalinin şeker oranına göre şimdi ben şeker ekliyorum. Çeyrek çay bardağı şeker ilave ediyorum. Dilerseniz yarım bardak da ekleyebilirsiniz. Benim şeftalilerim tatlı oldukları için biri çok tatlıydı, biri de ekşiydi. Onun için çeyrek çay bardağı yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Yine birazcık şöyle bir sotelensin, tadına bakacağım. Eğer gerekirse bir yemek kaşığı kadar daha şeker ilave edebilirim. Şeftalilerim şimdi şöyle biraz yumuşasınlar. Şeftaliler orada yumuşarken biz muhallebisine geçelim. 1 litre sütü ekliyoruz. Bir klasik su bardağı toz şekeri ekliyorum. Bir paket vanilya, yarım klasik su bardağı un, yarım su bardağı da mısır nişastası kullanıyorum. Bir tane yumurta sarısını ekliyorum. İyice çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra ocağa alıyorum. Muhallebiyi ocağa aldım. Orta ateşe ayarladım. İyice çırptıktan sonra şimdi kendi kendine kaynarken ben de şeftalilerin üzerine şöyle 3-5 damla kadar limon ilave ediyorum ve hazırlamış olduğum nişastayı da ekliyorum.
Hafifçe zaten yumuşadılar şeftaliler. Nişastayı döktükten sonra biraz koyulaşacaktır. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı suyu ilave ediyorum. Şöyle biraz açacağım. Biraz akışkan bir hal alsın. Ve bu sayede şeftaliler biraz daha yumuşasınlar. Şekerini bu arada kontrol edin. Bir tane alın, tadına bakın. Eğer istediğiniz kıvamda değilse bir miktar daha ekleyin. Ne çok koyu ne de çok sıvı olmamalı. Orta kararda muhallebi gibi akışkan bir şey olmalı. Şu anda tamam. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Muhallebiyi sürekli karıştırarak dibini çabuk tutar. Lütfen dikkat edin. Sürekli alttan doğru karıştırarak kıvam almasını bekliyorum. Bir kere fokurdasın, ocağı kapatacağım. Orta ateşte kaynamaya başladı. Şimdi altını kapatıyorum. Hiç topaklanma yapmadı. Gayet güzel. Hiç blenderdan geçirmeye gerek yok. Şimdi oda sıcaklığına gelmiş olan 200 milimlik kremayı ekliyorum. Şeftaliler de burada soğuyorlar. Limon sıktığımız için parladılar. Bir paket Magnolia için burçak bisküvi kullanacağım. Dilerseniz bebe bisküvisi veya petibör gibi bisküvilerden de kullanabilirsiniz. Ama ben Magnolia'ya bu bisküviyi, yulaflı bisküvileri daha çok yakıştırıyorum. Şimdi merdane ile güzelce ezeceğim. Saniyeler içinde görüyorsunuz un gibi. Topların en alt taban kısmına bisküvileri yerleştiriyorum. Hepsine 2 yemek kaşığı dolduruyorum. Göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Üstlerine muhallebiyi alıyorum. Muhallebilerin üstüne şeftalileri ekliyorum. Çok fazla değil. Tekrar, çünkü en üstüne de şeftali ekleyeceğim. Şöyle lezzet katsın diye araya koymak istedim. Şeftalilerin üzerine tekrar muhallebiden ekliyorum.
Ve tekrar şeftalilerden ekliyorum.
İki kat mı yaptın anne? İki kat mı olacak?
Sadece orta kısmına şeftali ekliyorum. Kenarlarına kalan bisküvilerle süslemek istiyorum. Şu haliyle bile o kadar lezzetli görünüyor ki hemen yiyebilirsiniz ılık bir şekilde. Üstüne şöyle kenarlarına kalan bisküvilerden serperek de tüketebilirsiniz. Ama ben şimdi 3 saat kadar bekleteceğim. Ondan sonra servise hazır. 3 saat dolapta soğuttum. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi üzerlerine kalan bisküvileri de serptim. Tam tamına 6 tane bardak çıktı. Zaten bardaklarım da aşırı büyük benim. 6 tane rahat çıkıyor. Bunu da kızıma sade olarak yapmıştım. O şimdi bunu alacak. Yemeğe devam edecek. Bir tane de şöyle şu şekilde yaptı kendine. Bir tane de böyle toplamda 6 tane kup çıktı. Şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tam da şeftalinin mevsimindeyken. Çok sulu değil, böyle kaşıkta duran güzel bir muhallebi tarifi. Şeftalili magnolia'yı mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.